Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan Özlem Hocam'la beraberiz. Sohbetimizin ikinci partında beraberiz biliyorsunuz. En son Türk sinemasının ve Türk edebiyatının Amerikan hegemonyasında nasıl ezildiğini, değil mi Özlem Hocam? Kalmıştık. Onu konuşuyorduk en son. En son hatta dedik, biz mi acaba çok fazla kendimizi o alana sokmak istemiyoruz, yoksa biz mi o hegemonyadan biraz acaba zevk mi alıyoruz, öyle mi? Sizce öyle mi? <laughs>
Zevk mi alıyoruz onu bilmiyorum ama ben tamamen bunun kapitalizmin bir ürünü olduğunu düşünüyorum. Ya herhangi bir ürünü pazarlayacaksa ya da herhangi bir düşünce yapısını pazarlayacaksa hiç fark etmez neyi pazarlayacaksa direkt önce sinemayla başlıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra zaten çorap söküğü gibi hepsi geliyor. Biz bunu neden yapmıyoruz? Artık orasını ben de bilmiyorum. İstemiyor muyuz? Yoksa gerçekten çok iyi senaristlerimiz, çok iyi yönetmenlerimiz olmaz mı?
Muhakkak.
Bizden çıkmaz mı?
Tabii.
Yani bu topraklardan olmaması mümkün değil.
Tabii ki.
Galiba çok böyle pazarlamadan değil de daha derine inen şeyler yapmayı seviyorlar.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Biz daha çok biliyorsunuz acıdan beslenen maalesef bir toplum olduğumuz için bunu itiraf edelim.
Evet.
Daha çok acıların çocuğu olduğumuz için yapımlarımızda daha çok.
Acıların.
Yani aslında şöyle bir durum da var. Benim dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi. Özellikle bunu Hollywood çok güzel yapıyor. Hem mesela bizim biliyorsunuz çok güzel mitolojik öğelerimiz var. Oraya biraz, bu kanala biraz girelim.
Keşke girsek.
Şimdi mitolojik aslında biz çok zenginiz. Mesela biliyorsunuz Troya bile bizim topraklarımızdan geçmiş bir efsaneyken biliyorsunuz Amerikan sineması bunu farklı stüdyolarda ve farklı ülkelerde çok güzel yapıp bir de bize pazarlıyorlar. Maalesef bir de öyle bir durumumuz söz konusu.
Ya bizim Tomris Hatun'umuzun yanında Zeyno kim?
Heh, işte yani bunu biz açıklayamıyoruz. Neden hocam? Yani benim aklımın ermediği noktalar bunlar. Ne güzel bir örnek verdiniz ya. Gerçekten helal olsun ya.
Çok daha çok farklı örnekler var. Bir Manas var. Bir Oğuz Kağan'la ilgili anlatılanları zaten biliyorsunuz.
Evet. Evet.
İnanılmaz ülgen var. İnanılmaz kişiler var.
Niye biz bu destanlardan faydalanamıyoruz da neden tamam Yunan mitolojisine veya şeylere saygımız sonsuz ama neden Herküller, neden Zeus'lar, neden?
İşte evet onu diyorum ya, bir Tomris Hatun diye birisi var bizde.
Evet.
Ama biz bir zamanlar benim nesil, biz Zeyna'yla büyümüş nesiliz. <laughs> Zeyna'yla.
Evet, biliyorsunuz şimdi kanal ismi vermeyelim ama hepimizin biliyorsunuz özellikle o pazar günleri oturup belli bir saatte oturup o malum kanalda.
Pazar günleri. Evet. Bilemiyorum, lisede anlatması benden. Ben hala anlatıyorum.
Evet.
Hala anlatıyorum.
Çok güzel. Bunu en azından yeni nesile empoze etmeniz de çok güzel bir şey yani onu da.
Bakalım çıkar mı? Umarım çıkar diye düşünüyorum.
Evet ama çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi izleyenler belki hangi yaş aralığı, tabii küçükler de var, belli bir kesim de var. Hatırlarlar mı bilmiyorum ama 90'lar hep biz neden hep 90'lara özlem duyuyoruz biliyor musunuz?
90'lar. 90'lar.
Çünkü bizim o dönemde yani 90'lar çocuğu olarak gerçekten bir şeyler çok tatlıydı. Yani bir şeylere erişim zordu.
Ama eriştiğimiz zamanki o haz, yani o eski sinemalar, belki şu anki sinema konforu yoktu ama o kadar güzeldi ki. Katılırsınız muhakkak.
Erişim zordu. Şöyle anlatayım. Ben Bursalıyım. Heykel burası bu arada.
Evet.
Kafama Evet.
Çekim yaptığımız yeri de söyleyelim bu arada.
<laughs> Evet. Kafama bir şey takılırdı. Çok uzak bir yerde oturuyoruz. Kafama o takılan şeyi bulabilmek için ta kalkıp 2 tane otobüs değiştirip Bursa'daki kütüphaneye gelip ansiklopediden o kelimeye bakardım.
Emeğe bakın. Ufacık yani şu an bir tıkla ulaştığımız şeye
Evet, evet, aynen öyle. Bir tıkla ulaştığımız şey bu. Ama 2 tane otobüs değiştirirken de kitap okurdum.
işte görüyorsunuz.
Değişik bir durum.
Bir Özlem Hoca kolay yetişmiyor arkadaşlar.
<chuckles> Yok estağfurullah.
Yani hayran olmamak elde değil gerçekten.
Estağfurullah ama şu an <chuckles> ona tıklıyoruz, olmadı ötekine tıklıyoruz. A, bu da neymiş? Orada reklam çıkıyor. Reklama da tıkladık mı zaten olay bitti. A, Amerikan sinemasındaki şu içecek burada da varmış, tişörtü de varmış ama derken
Heh, işte orada kapitalizmin tırnak içerisinde esiri olduğumuz nokta orası işte.
Nokta. Orası, burası.
Orası maalesef ki.
Ay, orası burası derken parantez açayım.
Hayır hayır. Evet.
Ata Demirer'in filmini çekti.
Ha evet arkadaşlar oraya değinelim.
Heh, orası burası. <chuckles> Evet.
Ata Demirer'in meşhur biliyorsunuz en son Bursa Bülbülü filminde çektiği lokasyonlardan bir tanesindeyiz. Buradan da Özlem Hocama tekrardan bir teşekkür borç bilirim. Çünkü kendisi biliyorsunuz Bursalı olduğu için bizi çok güzel çekim lokasyonlarına getirdi. Biz de İpek Han yani
Evet, burası Eski İpek Han. Hanlar bölgesindeyiz. Bir sürü han var. Burada Eski İpek Han. Daha önce de farklı filmlere konu olmuştu Bursa'nın bu hanlar bölgesi.
tabii ki muhakkak olmuştur.
Ama en son orada gördük. O filmde gördük.
Evet. Ya ben özellikle böyle tarihi noktaların korunması noktasına gerçekten çok hassasım. Ülkemizde biliyorsunuz yanlış restorasyonlar sonucu çok katlolan tarihi eserimiz söz konusu.
<chuckles> Orası, evet, gerçekten bambaşka bir konu.
Orası ayrı bir sohbetin konusu gerçekten, ona girmiyoruz.
Bambaşka bir konu.
Ama dediğiniz gibi yani ben Özlem hocamı şey görüyorum, edebiyat dünyasının Ajda Pekkan'ı diyorum ben kendisine.
Ay, yok estağfurullah. Teşekkür ederim.
Yaşsız kadınlardan ve yaşsız hocalarımızdan biri kendisi.
Yaşa girmeyelim.
Yok yaşsız dedim hocam.
Ha, tamam, tamam, tamam.
<laughs> Kadınlara yaş sorma, yaşsız tırnak içerisinde.
Heh, güzel oldu, güzel oldu.
O Ajda Pekkan örneği oradan tabii biliyorsunuz.
Tamam. Tamam, peki o zaman. Evet, bu gençlerin hızlı zihin akışı, sinemayı da edebiyatı da nereye götürüyor?
Heh. Evet, biz hocamla da zaten çekimden önce bir ufak sohbetimiz oldu arkadaşlar. Çok güzel bir soru sordu hocam. Ben şu anda geldiğim, yani şu anki Z kuşağı dediğimiz neslin maalesef ki bizden sonra ve kendilerinden sonra aktaracakları bu kültür sanat konusunda birazcık noksan olduklarını düşünüyorum. Yani bunu kötü bir noktadan söylemiyorum, çok üzülerek söylüyorum. Hocam daha iyi bilir tabii.
Başka bir yere gelecekler. Ben Hoş Geldin Beta Kuşağı diye bir yazı yazmıştım daha önce gazetemdeki köşemde. Hoş Geldin Beta Kuşağı için 1 Ocak 2025 İtibariyle o tarihte doğanlar için söylüyoruz.
Hı hı.
Şimdi o tarihte doğanlar dijital dünyanın içinde doğan çocukların çocukları.
Evet. Hmm. Çok güzel bir noktaya değinmişsiniz aslında.
Şimdi nasıl bir evrime doğru gidiyoruz? Önceden evrim hani yüzyıllar, milyonlar falan giden ama öyle değil.
Direkt internete doğan ve şu an siyah ekranlara doğan.
Evet. Anası babası internet çocuğu zaten şimdiki doğan çocukların.
Heh, işte değindiğiniz nokta çok güzel aslında o.
Bilmiyorum beyin yapıları nasıl gelişecek bilmiyorum. Çünkü edebiyat oturup haz almayı, yavaş yavaş okuyarak, zihnimizin içerisine girerek bize böyle anlatan çok güzel bir şey.
Evet.
Sinema keza öyle ama artık görsellik o kadar ön planda ki çocuk aynı anda iki sinemayı seyrediyor. Bir taraftan birini açıyor, bir taraftan birini açıyor.
Peki ben çok güzel bir noktaya değindiniz.
<chuckles>
Peki ben size şurada kritik bir soru sorayım hocam. Hissizleştik mi? Hissizleşiyor muyuz? Duygusuzlaşıyor muyuz? Noktasına bir sorsam sizce.
O duyguyu alabilmek için kendimize zaman tanımıyoruz diye düşünüyorum.
Tam oraya geliyoruz ya. Evet.
Yani otur bir al, bir hazmet o duyguyu, yok öyle bir şey.
Evet. Dediğiniz gibi.
Ondan öteki, ondan sonra öteki, kendimizi o zaman tanıyamıyoruz. Bambaşka bir nesil geliyor. Beyin yapılarının da ben hakikaten biyolojik olarak daha farklı olacağını düşünüyorum. Değişecek.
Maalesef ben de burada maalesef ki bizim biliyorsunuz toplumumuzda olan o işte merhamet, insanlık, insancıl, yakınlık, yardımlaşma gibi temaların ve terimlerin siz de belki katılırsınız, zamanla yozlaşacağını maalesef ki ve belki de yozlaşmak üzere şu an içindeyiz ve ileride bunların kalmayacağını düşünüyorum. Katılır mısınız bilmiyorum.
Katılıyorum çünkü sosyal ölüler yetiştiriyoruz.
Yani hocam gerçekten çok nokta atışı şeyler yapıyor. Ben böyle kalıyorum. Hocam bir daha söyler misiniz? Sosyal de yani bir şey diyemiyorum artık.
Sosyal ölüler. Evet. Çocuk elindeki telefonla ya da dijital neyse tabii ki kullanımına asla karşı değiliz.
Bir Walking Dead diyebilir miyiz?
Evet. Evet öyle öyle.
Walking Dead nesli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Sosyal ölü.
Gören, bakan ama göremeyen diyebilir miyiz bunu?
Göremiyor.
Evet.
Gerçekten öyle.
Çünkü sosyal bir olay dibinde olduğunda, birisi Allah korusun trafik kazası geçirdiğinde ya da başka bir şey olduğunda tamamen şuyuz.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Krize nasıl çözüm bulabileceği konusunda hiçbir fikri yok.
Yok, tamamen izlenme kasma ve tamamen çekme. Yani katılırsınız. Yani burada aslında biz maalesef ki aslında size de şu an bir sosyal <laughs> medyada sesleniyoruz ama biz iyi tarafından sesleniyoruz.
<laughs> Ama iyi tarafından sesleniyoruz. <laughs>
Biz şu an bir Black Mirror'ın içindeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Maalesef.
Maalesef.
Ve gitgide de hiçbir şeye şaşırmayacağız. Yani bundan sonra o kadar hızlı gideceğini düşünüyorum ki hocam siz de katılırsınız 2030'a kadar ve daha sonrasında ben artık zaten şaşırma yetimi bitirdim.
Katlanarak.
Katılırsınız belki. Bundan sonraki neslin zaten şaşırma güdüsünün olmayacağını düşünüyorum.
Evet. Şaşırma güdüsü olmayacak. Ama çözümü nasıl bulacak?
Ben de orada şöyle size bir antiparantez açayım.
Çözüm yok, korku yok, sevinç yok, o duygular yok.
Hı.
Yavaş yavaş gidiyor. Nasıl olacak?
Ben şöyle düşünüyorum. Dünya çapında, bu sadece Türkiye için değil, teknolojide bir kırılmanın olacağını, yani artık teknolojinin yani daha ötesi tabii ki olacaktır ama bir kırılmanın, bir sosyal infialin tırnak içerisinde olacağı kanısındayım. Bu benim kendi öngörüm bu arada. Ve bundan sonra, o kırılmadan sonra tabii ki belki başa dönemeyiz ama oradaki nesil bir duvara toslayacak. Belki bu Z'den sonraki dediğiniz beta kuşağı olabilir bu.
Olabilir.
Belki beta kuşağı belki bir duvara tosladıktan sonra belki ondan sonraki nesil birazcık özüne dönebilir mi acaba bilmiyorum.
Olabilir. Çünkü bizim bugün eleştirdiğimiz bu nesil ne yapıyor böyle, ne bu nesil dediğimizin çocukları beta kuşağı.
Evet, evet.
Düşünün yani onların anaları babaları zaten telefonla doğdu.
Hı,
Bu çocuklar o zaman nerede dönecek? Bir yerde dönmesi gerekiyor.
evet. Dediğiniz gibi.
Umarım.
Ben o kırılmanın olacağını düşünüyorum.
Evet. Ben yine edebiyata geleceğim.
Tabii ki.
Edebiyat ve sinema ve bu dijitalleşmeyle beraber hep şunu diyorum. Ben hani hangi metaverse alemi olursa olsun, hangi dijital olursa olsun, hepsini <laughs> ben kitap okurken benim zihnimdeki metaverse'ü hangi teknoloji karşılayabilir ki?
Bütün şeylere sesleniyoruz burada. <laughs> Tüm Metaverse alemi. Hey Metaverse. Çok güzel dediniz.
Ya benim o düş dünyamı, benim kafam, bir insan zihnini hangi teknoloji?
Asla size çok katılıyorum.
O hayali kuruyorum, onun içine giriyorum.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Bilmiyorum, bence bambaşka bir şey. İnsan zihni bambaşka.
Evet, çok karmaşık ve halen biliyorsunuz yani insan beyni üzerine araştırmaları olsa da çözülemeyen bir organ ve size orada çok katılıyorum.
Evet.
Aslında hayal gücü dediğiniz şey yani şu anda yapay zekayla işte o yapılan görseller, içerikler aslında dediğiniz gibi insana belki yaklaşabilir ya da onu taklit edebilir ama onu asla geçeceğini ben düşünmüyorum. Yani
Ben kitabı okuyunca metaverse alemine giriyorum.
çok bitti işte.
Öyle bir giriyorum ki tamam artık yani. <laughs> Benim için tamamdır.
Tamam. Ya orada onu zaten hiçbir yapay zeka hocam bence taklit edemez.
Taklit edemez. Ben o romandaki insanlarla bütünleşiyorsam eğer, o karakterlerle ilgili bir şeyler düşünüyorsam, orada bir sorun varsa onun çözümünü düşünüyorsam, alın size metaverse işte.
Edemez.
Daha ne olsun?
Biz de davet edin hocam oraya. <laughs> Sizin metaverse'ünüze gelelim. Biz bu alemler sarmadı artık.
<laughs> Düşünün şimdi, ya benim bir de öyle bir şey var.
Yani
Benim okuduğum kitapta benim metaverse'üm var. Sizin aynı kitabı okusanız da farklı bir metaverse.
farklı bir metaverse olur.
Dolayısıyla yani çok güzel bir şey bu. Ne olursa olsun dijitalleşmeye asla karşı değilim.
Evet.
Ben de teknolojiyi sonuna kadar kullanmak taraftarıyım.
Da iyi taraflarını tabii.
Yine de açıp satır satır zihnimize o satırların girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet ve size bir antiparantez açayım. Biz hocamla da çekim arasında konuştuğumuz sohbette de şuna değinmiştik. Şu anda Türk edebiyatında neden kalıcı yazarlar ve kalıcı eserler değil de sadece sabun köpüğü olacak? Yani bu ifadeyi biraz acı kullanmak ama siz daha iyi bilirsiniz. Sizce bunun sebebi ne hocam? Çok yani yine aynı yere geliyoruz ama çok mu tüketimsel oldu?
Çok tüketimsel olduk. Evet, aynı şeyi söylüyor olabiliriz ama ben şu anda herhangi bir kitabın Kahve içerken kitapla birlikte Instagram'da fotoğraf paylaşınca, bir başkası bakıyor aynı kitabı paylaşıyor.
Bir de öyle bir şeyimiz var hocam şimdi. Yani ben kendimle date'teyim, kahve ve kitabım, sahildeyim, oradayım, buradayım falan hani.
<laughs> Alın size çok okunan kitap oluyor yani. Onların da okunmadığı net o sırada zaten ama bir anda alın size köpük.
Net net.
Köpürtme böyle bir şey işte.
Heh.
Köpürüyor gidiyor.
Evet, onu hashtag, o yazarı hashtag, yayın evini hashtag vesaire.
Heh. Evet.
Tamam, tabii ki reklam olsun, biz karşı değiliz ama
Ama aynı şeyler oluyormuş gibi geliyor bana. Hatta bir şu var. Bak oku, ben gerçekten okumadığım bir kitabı, ben de kitap paylaşıyorum bu arada yani çok paylaşıyorum.
evet, Özlem hocamın da bu arada ortak zaten çalışmamız. Onu da sayfasını mutlaka takip edin. Çok güzel içerikleri var kendisinin de arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Okuduğum kitapları ben de hikayelerimde paylaşıyorum ama okumadığı kitabı sırf moda diye paylaşan bir sürü insan da tanıyorum. İşte o köpürtme geliyor.
Acaba bitmeyen bir kısır döngünün içinde miyiz hocam? Oraya mı geliyoruz?
Tam olarak öyle.
Evet.
Tam olarak oraya varıyoruz yani. O öyle dönerek gidiyor. Garip bir durum. İnsanların kendini gösterme, anlatma çabası devam ediyor ama kendini böyle anlatmaya çalışıyor.
Evet. Boş görsellik diyebilir miyiz hocam?
Diyebiliriz.
İçi boş olan, hepimizin şu anda biliyorsunuz mazur kaldığımız o reklamlar, şeyler.
Evet.
Aslında kişiler bilgisiyle değil de maalesef ki sahip oldukları metalar ve dış görünüşleriyle artık.
Evet. Gerçekten öyle. Bir altyapı yok.
Yok.
Dolmamış.
Çok boş.
Ama görünüyor. Nasıl göründüğün önemli.
Evet, dediğiniz gibi orada size katılıyorum.
<laughs> O önemli. <laughs>
Şöyle de toparlayalım bu sohbetin sonunu. Hocama da şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Sizin gibi değerli bir insanı bulmuşken, biz hocamla da konuştuk.
Estağfurullah.
Türkiye'de çok niş bir kitle sanat, edebiyat ve kültür üzerine maalesef şu anda çabayı yürütüyoruz. Biz de onların bir zerresi olabildiysek bize ne mutlu diyelim. Hocam sizce bundan sonraki nesillerde sizce bizim gibi bu tarz içeriklere ilgi duyan yüzde kaç olur? Yani bizim toplumumuz için konuşursak, yani bir yüzde versek yüz üzerinden hani iyimser mi olalım, çok kötümser olmayalım ama yüzde kaçtır sizce hocam?
Sayı söylemeyeceğim. Ben sözelciyim.
<laughs> Tamam, çok demokratik oldu.
<laughs>
Tamam, aldım ben cevabı.
Ben sözelciyim. Sayı söylemeyeceğim ama şunu biliyorum.
Tamam.
Bütün ümidin gençliktedir diyor ya Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, Atatürk'ümüz, evet.
Benim hala ümidim var. Kötümser değiliz. Şimdi kötü şeyler konuşmuş olabiliriz ama kimse öyle kötümser davranmasın.
Ümitsizliğe kapılmıyoruz arkadaşlar.
Evet, ümitsizliğe kapılmıyoruz. Hakikaten okuyan, kafa yoran, çok değerli öğrencilerim, benim yetiştirdiğim öğrencilerimden gazeteci olan, yazar olan.
Ne mutlu size. Ne güzel.
Ben görünce diyorum ki bundan da bir şey olmaz diyorlardı, oldu. Demek ki oluyormuş.
Evet.
Olacak.
İnşallah.
Öyle böyle <laughs> olacak.
<laughs> Öyle ümit ediyorum. <laughs> Öyle ümit ediyorum.
Çok ümitsiz değilim.
Evet.
Arkadaşlar sohbetimizin ikinci partını da Özlem Hocam'la tamamlamış bulunmaktayız. Bizi takip edin, beğenin, paylaşın ki biz de bu tarz içeriklerin devamını çekmeyi düşünüyoruz zaten Özlem Hocam'la. Yeni bir seriye başladık biliyorsunuz. Biz de heveslenelim. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz bu arada hevesliyiz.
Evet, yapacağız biz bu işi.
<laughs>
Yani biz bu yola baş koyduk.
Biz hevesliyiz ama sizinle daha güzel olur.
<laughs> Evet. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.